Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün tam aradığınız video ayağınıza geldi diyebilirim. Dostlarım bugün sizlerle beraber TikTok'taki beğenilerimizi, takipçilerimizi ve izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla nasıl yükseltebileceğiz ona bakacağız. Öncelikle gördüğünüz üzere bir deneme hesabı olmasına rağmen abi takipçi konusunda, beğeni konusunda, izlenme konusunda almış başını gidiyor. Halen de yükseltmeye devam ediyoruz. Baktığımızda bir videomuz on bin beğeni almış, diğeri on bin yüz, diğeri ise dokuz bin beş yüz elli altı. Bunu da sizlerle beraber yavaş yavaş yükselteceğiz. Öncelikle bize bunların hepsini anabayiniz nokta com sayesinde yapıyoruz. Sistemi link açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına geliyoruz. Dostlarım burayı iyi dinleyin. Çünkü gerçekten sizin için önemli olan bir şey söyleyeceğim. Sistemi iki yıldır rahat, yani iki yıldır kullanıyorum. En eski videolarımıza girip bakıp yine göreceksiniz. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Burada Google ile kayıt olabiliyorsunuz. Bir defa tıkladığınızda anda kaydınız gerçekleşiyor. Ya da sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı girip e-posta, telefon ve şifre girip hemen üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Girişimizi yaptık. Zaten sisteme böyle uzaktan baktığımızda sistemin ileri seviye gelişmiş bir sistem olduğunu kendimiz de görebiliyoruz. Baktığımızda zaten aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. Yani hangi sosyal medya hesabınızı yükseltmek isterseniz tek tıkla şifre vermeden anında yükseltebiliyorsunuz. Şimdi dostlarım bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede üç çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçip tutara giriyoruz. Telefon numaramızı girip bakiye ekle bastığımızda anında bakiyemiz ekleniyor. Şu an baktığımızda, e, hemen TikTok beğeni buluyoruz. Sadece beğeniye de bakmayın. Yani takipçi olsun, izlenme olsun, yorum olsun, bunlara da bir göz gezdirin. Çünkü sizlere sistemi gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. Ve ucuz, güvenli bir sistem. Baktığımızda bin adet beğeni üç lira, sekiz lira, on yedi lira böyle böyle gidiyor. Bakın bin adet beğeni üç lira abi, hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. Diğer sistemlere kıyasen şu an piyasanın en ucuz ve en güvenli sistemiyle karşı karşıyasınız. Ben genelde sekiz liralıktan alırım. Yine de siz bilirsiniz. Hemen bağlantıyı kopyalıyoruz. Yapıştırdıktan sonra bir yirmi adet deneme amaçlı gönderelim. Siparişi ver diyoruz ve anında siparişimiz alındı arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım, en fazla iki veya üç dakika içinde geliyor. Hiçbir şekilde bekletme, iptal etme söz konusu dahi olamaz. Birazdan gelen beğenileri sizlerle beraber de göreceğiz. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız destek sistemine gelip konuyu mesajı yazıyorsunuz. Mesajı göndere bastığınızda ise hemen sizlere dönüş sağlanıyor. Baktığımızda dokuz bin beş yüz elli altı beğenimiz var. Dediğim gibi genelde iki veya üç dakika içinde geliyor. Herhangi bir bekletme olmuyor. Sadece bir yirmi saniye sizi bekleteceğim arkadaşlar. yirmi saniye bile sürmüyor. Mesela şimdi örnek veriyorum kırk geçiyor. Ee, örnek veriyorum. Bakalım, evet geldi bile. Yani yirmi saniye bile beklemiyorsunuz. Yani sistem ciddi anlamda hızlı bir sistem arkadaşlar ve güvenli. Mesela dokuz bin beş yüz altmış dokuz beğeni oldu bile. Görüyorsunuz. Bu kadar hızlı bir sistemi bence göremeyeceksiniz bir daha. Kaçırmanızı da asla ama asla istemiyorum. Açıklama kısmında link var. Beğenilerimiz geldi. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Hoşça kalın.